Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte AYT tarih denemesi çözdük arkadaşlar. Yine SOS 1 olacak. Umarım faydalı bir video olur. İsterseniz vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde adalet işlerinden sorumlu olan devlet görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? Tek tek bakalım arkadaşlar. Tigin şehzade demektir. Yani Osmanlı'daki şehzade ve Tigin aynı anlama geliyor. Subaşı arkadaşlar komutan anlamına gelir. Ordu komutanı olarak da kullanılır. Tarkan ise asker demektir arkadaşlar. Tudun ise bir takım yöneticilere Tudun ismi verilir. Mesela bölgesel bir yönetici Tudun anlamında kullanılan bir kelimedir. Vali gibi düşünebilirsiniz. Yargıcı ise arkadaşlar yargıçtan hatırlayın zaten. Adalet işlerinden sorumluymuş ya. İşte biz buna yargıcı adını veriyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Dört halife döneminin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle Emeviler döneminden ayrıldığı söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Halifelerin seçimle iş başına gelmesiyle. Şimdi arkadaşlar 4 halife dönemi aslında tarihe Cumhuriyet dönemi olarak da geçer. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar halifelerin seçimle iş başına geliyor oluşudur. Bu yüzden aslında Emeviler döneminden farklı bir özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Emeviler döneminde halifelik artık babadan oğula geçer bir hale gelmişti. Halifeler seçimle iş başına gelmiyordu arkadaşlar. Yine de diğer şıklarımıza bakalım. Genişletme siyaseti izlenmesiyle arkadaşlar her iki dönemde de bu mevcuttu zaten. Kurumsallaşma çalışmalarının yapılmasıyla yine dediğim gibi her iki dönemde de mevcuttur. Komşu ülkelerle siyasi ve askeri ilişkiler kurulmasıyla tabii ki arkadaşlar hem 4 halifede hem Emeviler döneminde bu yaşanmıştır. Askeri alanda güçlü olmaya yönelik çalışmalar yapılmasıyla arkadaşlar bunu da tabii ki yapacaklar. Çünkü devleti geliştirmek istiyorlar. Ama dediğim gibi seçimle iş başına gelmesi 4 halife döneminde vardır ama Emeviler döneminde bu durum mevcut değildir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bir diğer güzel sorumuzda devam edelim. Bakalım hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yukarıda özellikleri verilen Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? Sivas, Tokat, Niksar, Amasya ve Kayseri çevresine kurulmuştur. Haçlılarla mücadele etmiştir. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri içinde en güçlü olanıdır. Peki arkadaşlar, en güçlü olan Türk Beyliği ve bu bölgelerde kurulmuş olan Türk Beyliği hangisiydi? Hiç kimseye danışmadan güçlü bir şekilde hüküm süren Danişmentlerdi arkadaşlar.
Saltuklular nerede kurulmuştu? Erzurum ve çevresinde. Karamanoğulları arkadaşlar Konya ve çevresinde. Mengücekliler Erzincan, Kemah, Divriği o bölgede. Çaka Beyliği ise arkadaşlar zaten denizciliğiyle ünlüydü. İzmir ve çevresinde kurulmuştu. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Bir diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde gerçekleştirilen faaliyetlerinden hangilerinde gaza ve cihat politikası uygulanmıştır? Arkadaşlar gaza ve cihat politikası dediğimiz politika dini yayma politikasıdır. O zaman bizim Müslüman olmayan insanlarla yaptığımız mücadeleler aslında dini yayma politikasıdır diyebiliriz. Bursa'nın alınması. Biz Bursa'yı kimden alıyoruz arkadaşlar? Bizans'tan alıyoruz. O zaman gaza ve cihat politikası elbette vardır. İstanbul'un kuşatılması. İstanbul kime ait arkadaşlar? Yine Bizans'a ait. Tabii ki yine gaza ve cihattan bahsetmemiz mümkündür. Karesioğulları Beyliği'ne son verilmesi. Arkadaşlar Karesioğulları Beyliği zaten bir Türk beyliği ve zaten Müslüman olan bir beylik. Burada biz gaza ve cihattan bahsedemeyiz. Topraklarımızı büyütmek istiyoruz diyebiliriz ancak. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde divan üyesi olan nişancının görevleri arasında yer alır? Kadı ve müderrisleri atamak ve görevden almak. Arkadaşlar bu kazaskerin görevidir, nişancının görevi değildir. Divan kararlarının dine uygun olup olmadığına karar vermek ise Şeyhülislam'ın görevidir arkadaşlar. Tımar topraklarının kayıtlarını tutmak nişancının görevidir. Nişancı aynı zamanda tuğra çeker arkadaşlar. İstanbul'un güvenliğini sağlayacak olan elbette askerdir arkadaşlar, değil mi? Yani Yeniçerilerdir. Devletin gelir ve giderlerini denetlemek ise defterdarın görevidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyabilmek için 19. yüzyılda izlediği temel politika aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 19. yüzyılda artık Osmanlı Devleti yavaş yavaş Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiş durumdaydı zaten. Ona göre hatırlayalım bakalım. Sınırlarını genişletmek, hayır arkadaşlar, en azından elindeki toprakları kaybetmemeye çalışıyor sadece. Sınırlarını genişletmek söz konusu değil. İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek arkadaşlar zaten 19. yüzyılda İslam dünyasının liderliği elinde. Yani Yavuz Sultan Selim'den beri zaten biliyorsunuz halifelik Osmanlı Devleti'nde. Denge siyaseti izlemek. Evet arkadaşlar 19. yüzyıldaki temel politika budur. Denge siyaseti izlenir. Aslında denge siyaseti dediğimiz şey kısaca şudur. Güçlü olan devletin yanında olmaya çalışıyor ve topraklarını kaybetmemeye çalışıyor aslında.
Akdeniz'de etkinliğini arttırmak arkadaşlar bu daha çok Kanuni döneminde karşımıza çıkmış bir durumdur. Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak arkadaşlar tabii ki de bunu zaten yapabilecek güçte değil arkadaşlar artık. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir sonraki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz? Cemiyeti Akvam'ın kurulması, yani arkadaşlar Cemiyeti Akvam zaten ne demekti? Milletler Cemiyeti demekti değil mi? Milletler Cemiyeti arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı korumak amacıyla kurulmuştu. Türk Kurtuluş Mücadelesi'nin başlaması. Evet arkadaşlar savaştan sonra zaten Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla birlikte Kurtuluş Mücadelesi başlıyor. İmparatorlukların yerini milli devletlerin alması elbette Birinci Dünya Savaşı'nın sonucudur arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imparatorluklar yıkılmaya başlıyor zaten. Sömürgecilik hareketlerinin sona ermesi arkadaşlar tabii ki böyle bir şey mümkün değil. Ta İkinci Dünya Savaşı yıllarında arkadaşlar artık yavaş yavaş sömürgecilik sona ermeye başlayacak ki bence hala devam ediyor. Avrupa'nın siyasi haritasının değişmesi tabii ki arkadaşlar büyük bir dünya savaşı çıkıyor. Elbette siyasi haritalar değişecektir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesini açmasında aşağıdaki düşünce akımlarından hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar Kafkas cephesini açmamızın en büyük sebebi Türkçülük ve Turancılıktır tabii ki. Arkadaşlar zaten Enver Paşa etkindi. Hatırlayalım. Kafkas cephesinin açılmasında arkadaşlar özellikle Bakü petrollerini ele geçirmekte etkindi. Yani aslında Türk dünyasını bir araya getirmek istiyorduk. Bu yüzden de böyle bir cephe açmıştık. Osmancılık, İslamcılık, adem merkeziyetçilik ya da batıcılık değil arkadaşlar. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Gelişmelerinden hangileri ulusal iradeyi hakim kılmak esastır ilkesine uygunluk gösterir? Bakalım arkadaşlar, TBMM'nin açılması tabii ki arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisindeki meclis üyeleri zaten halk tarafından artık seçilecek ve bu ulusal iradeyi ön plana çıkaracaktır. Saltanatın kaldırılması. Saltanat varken arkadaşlar biz yönetecek kişiyi tabii ki seçemiyoruz. Babadan oğula bir geçiş söz konusu ve ulusal iradeye aykırı. Bunu kaldırarak elbette ulusal iradeyi hakim kılmak istiyoruz. Cumhuriyetin ilan edilmesi de tabii ki ulusal iradeyi ön plana çıkaracak bir durumdur. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Son sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Lozan Antlaşması'nda görüşülen konularının siyasi ve ekonomik alanlarla ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Kapitülasyonların kaldırılması elbette arkadaşlar ekonomiktir. Kapitülasyonlar bizi ekonomik olarak zor duruma sokan arkadaşlar imtiyazlardır. Bunları kaldırdığımız zaman tabii ki ekonomik olarak güçlenmiş olacağız. O zaman arkadaşlar ekonomikte biri bulmalıyız. Zaten bütün şıklar elendi ama neyse çözelim. Komşularla olan sınırlarımızın çizilmesi tabii ki siyasidir arkadaşlar. Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılması. Duyun Umumiye neydi? Genel Borçlar İdaresi'ydi. Bunu kaldırdığımız zaman elbette ekonomik olacak. Tüm azınlıkların Türk vatandaşı kabul edilmesi siyasi bir durumdur. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bugünkü sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım güzel bir deneme olmuştur ve inşallah çok iyi geçmiştir. Kendinize çok iyi bakın ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.